Oldu. Tam sekiz oldu bu. Gram falan. Pakette çıkarıyorum. Üstünde yazar hepsi neyin neye geldiği.
Ayda et yiyoruz. En az yüzde on beş fark var fazla hatta.
Çok güzel. Etin kalitesi çok güzel. Beğenerek gelip alıyoruz.
Bu mağazaların biraz daha yaygınlaştırılmasını istiyoruz.
Kasaplara göre çok ucuz.
yüzde on beşten daha fazla, yüzde yirmi civarında fiyat farkı var. Özellikle bu belediyenin hem çok taze hem çok kaliteli, lezzetli, çok memnunuz yani.
Ben daha yeni öğrendim. İki aydır geliyorum. Güvenle alıyoruz. Hem memnunuz. Fiyat tabii ki. Kıyma mesela iki yüz doksan dokuz alıyoruz. Dışarıda üç yüz elli lira kıyma yani. Memnunuz ki geliyoruz. Yoksa hanım alma dedi mi al, alamıyoruz yani. Onlar memnun. Hanım memnun olunca biz de geliyoruz almaya yani.
Uygun, fiyatları çok uygun. Eczane gibi temiz, pırıl pırıl, güvenli. Ne olsun? Böyle bir hizmet yok. Fevkalade halka uygun, güvenli, ucuz, garantili. Bundan daha iyisi düşünülemez. E, tabii buraya oranla alamıyorduk. Burada biraz daha ekonomik olunca tercih ediyoruz.
İyi değerlendiriyoruz. Gayet güzel. Annem de çok memnun. Ben de çok memnunum. Devamlı gelip alıyoruz. Yani kalite çok yüksek gerçekten. Yani e, rengi çok güzel. Hani o verdiği tat şey et olarak, koku olarak çok yeterli. Hani böyle natürel gelmiş, şey, natürel geliyor sana. Hani yapay gelmiyor sana. Hani bir yapay bir etler karıştırıyor. Onlar gibi değil. Gayet kaliteli. Bu hizmet için ayrıca teşekkürler.
E, belediyelerin ve kooperatiflerin, hele hele e, başta kooperatifler ve belediye alt, e, şeyin denetimin altındaki kooperatifleri böyle uygun fiyatlarla gerçekten şu anki Türkiye'deki hayat pahalılığını almış başını gidiyor. E, birinci sınıf demiyor, ikinci sınıf demiyor, üçüncü demiyor, beşinci sınıf vatandaşı olduk. Beşinci sınıf vatandaşı e, on günde yüzde kırk pirince zam gelirse, bir ayda da yüzde kırk beş ete zam gelirse, daha da önümüzdeki Ocak ayında da yüzde elli zam gelmek ihtimali var kasaplarda. Çünkü ben de işletmeciyim. Ee, hele hele et reyonu imkanı yok, yanaşılmıyor. Ne yapacağız? Biz kooperatiflere geliyoruz. Kooperatiflerden de e, ne kadar olsun, belediye olsun, normal değil kooperatifler olsun, böyle E, ko- kooperatif marketlerinde e, indirimde her zaman vatandaşın en iyi bir noktasıdır. Bu konuda da belediyelerden e, çoğaltmalarını istiyoruz. Şimdi e, etin fiyatları e, ekseri şu şekilde oluyor. E, vatandaşı açıkçası kırmızı etten uzaklaştırdılar.
Geldi mi?
Bunun için oraya.